Kâle ya Ademu derken kaf harfi kalın e, ve a sesi de tefhim sıfatıyla, yani ağzın içinde kalınlığın e, tam e, kubbe şeklinde ağzımızı damağımızı düşünürsek ağzın içinde o a sesinin kalın bir şekilde dağılmasıyla okunur. Bunun için sık sık a, ay, u şeklinde alıştırma, tâlim yapabiliriz arkadaşlar. Kaf harfi oldukça sık geçen bir harftir. Gale kelimesi Kur'an-ı Kerim'de söyledi anlamına geliyor. O yüzden de çok kullanılır. Ve bu kelimeden sonra mutlaka bir tavır yapmamız gerekir. Ne dediği ifade edildiği için. Bismillah. Kâle ya Ademu. Ya nida edatından sonra gelen kelimede özellikle isim olduğunda yine bir tavır ile okunması gerekir. Kâle ya Ademu, kâle ya Ademu. Embihum derken iklap var. Sakin nundan sonra iklap harfi olan ba geldiği için sakin nun halis mim harfine dönüştürülerek okunması gerekir. Em bir miktar tutarız. Embihum. Evet, buradaki hemzeden hı diye bir ses getirmeden embihum, embihum. Evet, şiddet sıfatı ses ve nefesin aynı anda kesilmesi anlamına gelir. Galgale yapmayacağız. Hı diye bir ses getirdiğimizde galgale yapmış oluruz ve bu hemzenin okuyuşunun yanlış olduğu, e, yanlış e, okunmuş olur. Evet. Embihum, embihum bi derken yine sakin mim ba harfine uğramış. Sakin mimi ba harfine sanki misli misline uğramış gibi tutuyoruz. Ee, biz buna dudak ihfası diyoruz aslen. Ancak İstanbul ağzı dediğimiz Türklerin kendi okudukları usulde burada dudak ihfası değil, sanki misli misline uğramış gibi okuyoruz. E, aslen şöyle okunması gerekir dudak ihfası dediğimizde. Embihum bi. Dudaklarımızı tam kapatmadan yapmamız gerekiyor. Ki Arap kariler şuradaki iklapta da aynı şeyi yapıyorlar. Embihum bi gibi. Sakin nunu da tam olarak mim harfine e, dönüştürürken de yine sanki dudak ihfası var gibi okuyorlar. Burayı okurken de ancak söylediğim gibi biz Türklerin e, okuyuşu dediğimiz bu e, teysir tarikı denilen İstanbul e, ağzında bu şekilde okumuyoruz. Embihum bi esmaihim Bi esmaihim. Mim harfini bir miktar belli ediyoruz. Felemmâ mim harfi tutuluyor ve medde munfasıl var. Dört met miktarı uzatıyoruz. Felemmâ enbe'ehum. Yine bizim usulümüzde burada yine iklap. Ancak Arap kariler burayı enbe'ehum şeklinde sanki mim harfi dudak ihfası var gibi mime çeviriyoruz. Onlar da çeviriyor. Ancak burayı ihfa sesiyle okuyorlar. Biz burayı tam bir misli misline uğramış gibi enbe'ehum şeklinde okuyoruz. Enbe'ehum enbe'ehum bi esmaihim. Bi es derken de sin harfi bir miktar akıtılır. O şekilde okumamız gerekiyor. Bi esmaihim kâle. Mim'den kaf harfine geçerken sarsmadan geçiyoruz. Bi esmaihim kâle elem ekul lekum. Kâle elem ekul lekum. Mim harfini bir miktar tutarak okuyoruz. Ekul lekum derken de lam harfi lam harfine uğramış idgam misleyn bila gunne olur. Burada çok tutmuyoruz. Sadece nun ve mim şeddelerini tutuyoruz. Elem ekul lekum. Mim harfini çok az belli ederek hemzeyi okuyoruz. Elem, bu ses çıkmalı arkadaşlar. Onda gunne ve beyniye sıfatları var. Elem ekul lekum. Bir miktar mim harfini belli edeceğiz ki sarsılmasın. İnni a'lemu. İnni'den sonra gelen hemze olduğunda özellikle sesi bir miktar yukarıdan okuyacağız. Kelimenin daha doğru anlaşılabilmesi için. İnni a'lemu e' derken ayın yumuşak bir ses ile uzar. A'lemu, e'a, e'a gibi böyle sarsma yapmayacağız. A'lemu gaybes semavat. Ga derken gayndan da sanki h harfi okuyor gibi e, hırıltılı bir ses çıkarmayacağız. Daha yumuşak okunması gerekiyor. Çünkü bunda cehir sıfatı var. Cehir nefes cereyanının hapsolması anlamına gelir. Burada nefes akmaz. Gaybes semavati vel arz. Durduğumuzda dat harfinin sesi yumuşak bir şekilde hafif uzatılarak durulur. Ra harfi kalın, lam harfini sarsmayacağız. Vel arz.
Vel ardı ve a'lemu vel ardı ve a'lemu ma tubdun. Ma tubdune. Du derken dal harfinin ötre sesi çok kalın değil. Tu derken de yine tu, tubdune değil veya tümbdüne değil, ü sesi de değil, ince bir u sesiyle okumamız gerekiyor. Sude kelimesinde olduğu gibi. Ma tubdune ve ma kuntum ve ma kun. İhfa. İhfa biliyorsunuz iki çeşittir arkadaşlar. İhfai eam, ihfai has diye. E, tam ihfa aynı kelimede yapmak, yani aynı kelimede ihfa, e, sakin nundan sonra ihfa harfi geldiğinde telaffuz zor olduğundan ona ihfai eam, e, farklı kelimelerde geldiğinde ise bir kelimenin sonundaysa sakin nun, ona da ihfai ehas, yani has, özel ihfa deniliyor. Okuyalım ve bitirelim. Ve mâ kuntum tektumun. Ve mâ kuntum tektumun. Evet, hem mim hem de nun harflerini hem gunne hem de beyniye sıfatıyla okudum. Gunne genizden ses getirmek, beyniye ise cezimli geldiğinde mim ve nun harflerinin ses olarak bir miktar uzaması demek. Son defa tekrar edelim. Ve mâ kuntum tektumun.